Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde rasyonel sayılarda toplama ve çıkartma işlemini işleyeceğiz. Rasyonel sayılarda toplama işlemi. Rasyonel sayılarda arkadaşlar toplama işlemi yaparken birinci kural paydaların aynı olması lazım. Paydalara aynı ise paylar toplanır. Pay yazılır, payda aynen yazılır. Eğer paydalar eşit değilse önce paydalar eşitlenir. Daha sonra paylar toplanır, pay olarak yazılır, payda aynen yazılır. Geçelim örneklerimize. Burada paydaların aynı olmadığını görüyorum. Birinin paydası 3, birinin paydası 4. Burayı 4 ile, burayı 3 ile genişletirsem birinci kesrim artı 8 bölü 12, ikincisi ise eksi 3 bölü 12. Bunları toplayacağım. Bunlar zıt işaretli. Büyük sayıdan küçük sayıyı çıkartırım, büyük sayının işaretini koyarım. Artı 8 eksi 3, 8'den 3 çıktı 5, büyük 8 işareti artı, paydam 12, artı 5 bölü 12 olarak cevabımızı buluruz. Yine burada paydaların 6 ve 8 olduğunu görüyorum. 6 ve 8'in en küçük katını 24 olarak buluyorum. Bunu 4 ile, bunu 3 ile genişletirsem eksi 20 bölü 24, diğeri ise artı 9 bölü 24. Toplama işlemi yapacağım. Bunlar zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkartırım. 20'den 9 çıktı. 11. Büyüğün işaretini koyarım. Büyük 20 işareti eksi. Paydam 24. Eksi 11 bölü 24 olarak bulurum. Eğer önünde tam sayı varsa birkaç yol sergileyebilirim. Öncelikle bileşik kesre çeviririm. 2 kere 2 4, 1 daha 5, eksi 5 bölü 2. Diğeri 1 kere 4 4, 3 daha eksi 7 bölü 4. Paydaları aynı değil, paydalarını eşitlerim. 2 ile genişletirim burayı. Eksi 10 bölü 4, diğeri de eksi 7 bölü 4 oldu. Bunları toplar ise aynı işaretli, işaret yokmuş gibi toplarım, ortak işareti koyarım. 10, 7 daha 17, eksi 17 bölü 4 olarak bulurum. İstersen bunu bileşik kesre, tam sayılı kesre çeviririm. 17'yi 4'e bölerim. 4 kere var. 4 kere 4 16. 17'den 16 çıktı 1. Paydam 4. İşaretim eksi. Eksi 4 tam 1 bölü 4 ya da eksi 17 bölü 4 olarak bulurum. Ya da tamları toplarım, tam yazarım. Eksi 3 tam. Burada genişletmemi yaparım. 2 ile genişletirim. 2 bölü 4 olur. 2 bölü 4, 3 bölü 4 daha 5 bölü 4 yapar. Buradan 1 tam buraya gelir. Eksi 4 tam 1 bölü 4 olarak diğer yolla da yapabiliriz.
Evet, rasyonel sayılarda toplama işleminin aynı tam sayılarda olduğu gibi değişme özelliği, birleşme özelliği, etkisiz eleman özelliği ve ters eleman özelliği vardır. Örneklerde inceleyelim arkadaşlar. Eksi 2 bölü 5 ile bir sayıyı toplamışım. Bu eşit olmuş artı 3 bölü 4 ile eksi 2 bölü 5'in toplamına. O zaman kutu sayısı artı 3 bölü 4'e eşittir. Çünkü eksi 2 bölü 5 hem burada hem burada var. Kutu eşittir artı 3 bölü 4 olarak buluruz. Yine aşağıdaki örneği kontrol ediyorum arkadaşlar. Burada köşeli parantezle iki sayıyı birleştirmiş. Burada birleşme özelliği var. Birleşme özelliğinde ilk sıradaki ilk sıradakiyle aynı olur. Üçgen artı 1 bölü 2'ye eşit olur. İkinci sıradaki ikinci sıradaki eksi 2 bölü 3'ler aynı olduğunu gördüm. Ve son sıradaki kutu da artı 4 bölü 7'ye eşit olur. Diğer örnekte ise eksi 5 bölü 6 ile bir sayıyı toplamışım. Sonuç değişmemiş, etki etmemiş. O zaman toplama işleminin etkisiz elemanı 0 olarak bulurum. Rasyonel sayılarda da toplama işleminin etkisiz elemanı var ve 0'dır arkadaşlar. Diğer örneği inceliyorum. Eksi 4 bölü 7 ile bir sayıyı toplamış, sonucu 0 bulmuş. Sonucun 0 olması için bunun zıt işaretli olması lazım. Artı 4 bölü 7'dir. Dolayısıyla ters eleman özelliği vardır deriz ve kareyi artı 4 bölü 7 olarak buluruz. Evet. Toplam işlemini sayı doğrusunda modelleyelim arkadaşlar. Burada paydalarımızın 3 olduğunu görüyorum. Dolayısıyla ben sayı doğrusunda bütün bölmeleri 3 parçaya bölüyorum. 3 parçaya bölmek için 2 nokta koyuyorum her birine. Evet, sayı doğrumu eşit aralıklara böldüm. Bir tamdan sonra 1 bölü 3. Bir tamdan sonra 1 bölü 3 ise buraya kadar gelmiş demektir. Sıfırdan buraya kadar gösteririm. Sonra buna 2 tam 1 bölü 3 ekleyeceğim. Bunu 2 tam olarak da ayarlayabilirim. Bileşik kesre çevirerek de yapabilirim. 2 kere 3 6, 1 daha burası 7 bölü 3'tür. Yani buradan sonra 7 parça ilerleyeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 parça ilerledim. Ve sonucumu 3 tam 2 bölü 3 olarak buldum. İstersek buradan sağlamasını yaparım. 1 tam, 2 tam daha 3 tam yapar. Paydam değişmez. 1 burada, 1 de burada. 3 tam 2 bölü 3 olarak da gösterebiliriz. Yine bu sefer negatif olarak modelle demiş toplama işleminde. Paydam 4. O zaman 4 parçaya bölerim. 4 parçaya bölmek için 3 nokta koyarım buraya. Her bölmeye 3 nokta koyarsam 4 parçaya bölünmüş olur. Daha sonra Eksi 1 tam 3 bölü 4'ü göstereceğim. Eksi 1 tam 3 bölü 4 dedi. Eksi 1'den sonra olması lazım. Eksi 1'den sonra 3 tanesini alacağım. 1, 2, 3. Buraya kadar gelmiş olacağız. Sıfırdan. Burası eksi 1 tam 3 bölü 4'tür. Sonra buna eksi 2 bölü 4'ü ilave edeceğim. Sola doğru 2 tane daha gideceğim. 1, 2. Buraya geldim. Eksi 2 bölü 4 oldu. Sonucumu sıfırdan itibaren gösteririm. Eksi 2 tam 1 bölü 4 olarak işlemimizin sonucunu modelle göstermiş oluruz. Bu sefer de modelle gösterilen sayıdan bahsediyor. Ben kontrol ediyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Her bir bölmeyi 1, 2, 3, 4, 5 parçaya ayırmış. Burada ilk gösterdiği kısım 1 tamdan sonra 1 tam paydan 5 parçaya ayrılmış. Bir tanesini almış. 1 tam 1 bölü 5'ten çıkartmışım. Ne kadar çıkartmışım? Geriye doğru sayarım. Paydan 5. Buradan sonra 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 bölü 5 çıkartmışım. İstersem eksi 9 bölü 5 yaparım. İstersem çıkartma işlemi koyaraktan 9 artı 9 bölü 5'i çıkartmış olarak gösterebilirim. Sonucum 1, 2, 3. Eksi 3 bölü 5 olarak bulunur. Yani işlemim artı 1 tam 1 bölü 5 artı eksi 9 bölü 5 ya da artı 1 tam 1 bölü 5 eksi artı 9 bölü 5 olarak da gösterebilirim. Sonucum da eksi 3 bölü 5 olarak buluruz. Evet. Yine toplama işlemini model ile göster demiş. Burada 4 parçaya ayırmış, bir tanesini almış. O zaman burası 1 bölü 4'tür. Burada 4 parçaya ayırmış, 2 tanesini almış. Bu da 2 bölü 4'tür. Ve burada yine 4 parçaya ayırmış, 1, 2, 3 tanesini almış, 3 bölü 4'tür. Modelde bir taneye 2 taneyi ilave ederek 3 tane olarak göstermiş. 3 bölü 4'ü bulurum. Zaten 1 bölü 4 ile 2 bölü 4'ü toplarsam 3 bölü 4 olarak sonucumuzu buluruz. Evet, rasyonel sayılarda çıkartma işlemi. Yine toplama işleminde olduğu gibi eğer paydaları aynı ise paylarını çıkartırım. Pay olarak yazarım, payda aynen yazılır. Eğer paydaları eşit değilse önce paydalarını eşitlerim. Daha sonra paylar çıkarılır. Pay olarak yazılır. Paydamız yine aynen yazarız. Örneklerimize geçelim. Burada paydaların aynı olmadığını görüyorum. 2 ile burayı genişletirsem birincisi artı 3 bölü 4. Bu eksi ile artıyı yer değiştiririm. Tam sayılarda öğrenmiştik. Artı eksi 2 bölü 4. Evet. Paydaları aynı oldu. Zıt işaretli artı 3 ve eksi 2. 3'ten 2 çıktı 1. Büyük 3 işareti artı 1 bölü 4 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz.
Diğer örnekte iki tane eksiği yan yana görüyorum. İkisini de artıya çeviririm. Tam sayılarda öğrenmiştik. Paydam aynı değil. 2 ile genişleterekten paydayı aynı yaparım. Eksi 7 bölü 8 ile toplayacağım artı 6 bölü 8'i. Bunlar yine zıt işaretli. Zıt işaretli büyükten küçüğü çıkartırım. 7'den 6 çıktı 1. Büyük 7 işaretim eksi. Eksi 1 bölü 8 olarak işlemimizin sonucunu bulmuş oluruz. Evet. Bu sefer tam sayılarda çıkartma işlemi yapmış. Önce bileşik kesre çeviririm. 1 kere 3, 3. 1 daha 4 bölü 3 artı 4 bölü 3. Eksi. Bu eksiyle bu artıyı yine yer değiştiririm arkadaşlar. Artı eksi 2 kere 4 8. 3 daha 11 bölü 4. Paydalarımın aynı olmadığını görüyorum. Paydalarını eşitlerim. 12 de eşitlenir. 4 ile 3 ile genişletirsem. Artı 16 bölü 12 birincisi. İkincisi ise eksi 33 bölü 12 olur. Bunlar zıt işaretli. Büyükten küçüğü çıkartırım. Büyüğün işaretini koyarım. 33'ten 12 çıktı 17. Büyük 33 işareti eksi. Paydam değişmez. İstersen bunu tam sayılı kesre çeviririm. 17'yi 12'ye böldüm bir kere. Paydam değişmedi. 17'den 12 çıktı 5. İşaretim eksi. Eksi 1 tam 5 bölü 12 ya da eksi 17 bölü 12 olarak işlemimizin sonucunu buluruz. Rasyonel sayılarda toplama işleminde olduğu gibi arkadaşlar çıkartma işleminin özelliği yoktur. Çıkartma işleminin özellikleri yoktur. Yine çıkartma işlemini de modelle gösterelim. Burada 4 parça, 5 parça ayırmış, 4'ünü almış. Burada 5 parçayı almış, ikisini almış. Buradaki 2 taneleri birbirinden çıkartmış ve 2 tane kalmış. 5 parçadan 2 tanesi kalmış. Modeli gösterdik. Bir de işlemin sonucunu inceleyelim. 5, 4 bölü 5. Burası 2 bölü 5. Burası da 4 bölü 5'ten 2 bölü 5 çıkarsa yine 2 bölü 5 kalır. Buradaki modelde kontrol ediyorum. Biri 3 parça, biri 6 parça. Hemen model ile gösterirken şu eşit olan yerlerden bölmeleri ayarlıyorum. Dolayısıyla burada 4 parçadan 3 tanesini çıkartmış, bir tanesi kalmış. Yani cevabımızı 1 bölü 6 olarak bulmuş. Burada ilk etapta 2 bölü 3 idi. 2 bölü 3'ten 3 bölü 6'yı çıkartıp 1 bölü 6 olarak sonucu bulduk. Genişleterek yaparsam bunu 2 ile genişletirsem 4 bölü 6'dan 3 bölü 6'yı çıkarttığımızda 1 bölü 6 olarak da normal işlemde de bulabiliriz. Evet, çıkartma işlemini arkadaşlar bu defa sayı doğrusunda göstermiş. Sıfırdan başlamış, bir tamı geçmiş, 1, 2, 3, 4 parçaya ayırmış. Bir tam, paydam 4, 1, 2, 3 tanesini almış. Geriye doğru 2 tane gelmiş, paydam 4, 2 bölü 4'ü çıkartmış. Sonucu da 1 tam 1 bölü 4 olarak bulmuş.
Evet. Gelelim çıkartma işlemiyle alakalı sorular çözmeye. Burada paydaların aynı olmadığını görüyorum. Önce paydaları eşitlerim. 12'de eşitlenir ortak katını bulursam 3 ile 4 ile genişletirim. Burayı 2 ile genişletirim. Artı 3 bölü 12 oldu. Yine eksi ile artıyı yer değiştirirsem artı artı 10 bölü 12 oldu. Burada yer değiştirmiştim. Eksi olmuştu arkadaşlar. Eksi 10 ile artı 3'ü toplarsam eksi 7 bölü 12 olarak cevabımızı bulmuş oluruz. Yine burada tam sayılı kesir var. Tam sayılı kesiri bileşik kesire çeviririm. 1 kere 4 4. Bir daha 5 bölü 4. Yine eksi ile artıyı yer değiştiririm. Burası eksi oldu. Toplama işlemine dönüştürdük. Eksi 1 bölü 3. Paydaları aynı değil. Paydalarını eşitlerim. Burayı 4 ile, burayı 3 ile genişletirim. Eksi 4 bölü 12 artı eksi 15 bölü 12. Paydaları aynı. Payları toplarım. Eksi 4. Eksi 15 daha. Eksi 19 bölü 12 olur cevabımız. İstersen bunu bileşik kesri, tam sayılı kesre çevirelim. Bir kere var. 19'dan 12 çıktı. 7 bölü 12 işaretim eksi olur. Eksi 1 tam 7 bölü 12 olarak bulabilirim. Birden fazla işlem denk geldi. Bunların hepsinin paydasını aynı yaparım. 3, 4 ve 2'nin ortak katının 12 olduğunu görüyorum. Burayı 4 ile, burayı 3 ile, burayı 6 ile genişletirsem eksi 8 bölü 12 artı 9 bölü 12 eksi 6 bölü 12. Aynı işaretli eksi 8, eksi 6 daha eksi 14 bölü 12. Pozitiflerde artı 9 bölü 12. Büyükten küçüğü çıkartırım. 14'ten 9 çıktı 5. Büyük 14 işareti eksi. Eksi 5 bölü 12 olarak cevabımızı buluruz. Bir tam sayıyla bir rasyonel kesri toplamış. Paydalarını eşitlerim, işlemi yaparım. 3 ile genişletirsem eksi 12 bölü 3 artı 1 bölü 3. Bunlar zıt işaretli. 12'den 1 çıktı. 11. Büyük 12 işareti eksi. Eksi 11 bölü 3 olarak bulurum. Ya da tam sayılı kesre çeviririm. 11'in içinde 3, 3 kere. 3 kere 3 9. 11'den 9 çıktı 2. Paydam değişmedi. İşaretim eksi. Eksi 3 tam 2 bölü 3 olarak da bulabilirim. Yine burada paydaların aynı olmadığını görüyorum. Paydalarını eşitlerim. 5 ile genişletirim. Eksi 2 bölü 5. Eksi 10 bölü 5. Aynı işaretli 10, 2 daha 12. Ortak işaret eksi 12 bölü, eksi 12 bölü 5 olarak buluruz.
Burada birkaç işlem, iki parantez var, toplama işlemi var ve paydaların eşitlenemeyecek büyüklükte olduğunu görüyorum. Ben burada parantezleri iptal ederekten hepsini toplama ve çıkartma işlemine çeviriyorum. Paydalara aynı olanı önce kullanmak istiyorum. Artı 2 bölü 3 artı 1 bölü 3 daha artı 3 bölü 3'ten artı 1 yapar. Paydası 11 olanları kontrol ediyorum. Artı 5 bölü 11 artı 6 bölü 11 toplarsam artı 11 bölü 11'den bu da artı 1 eder. Eksi 7 bölü 13 eksi 6 bölü 13 bunları toplarsam eksi 13 bölü 13'ten bu da eksi 1 eder. Artı 1 artı 1 eksi 1 buldum. Artı 1 ile eksi 1 0 yapar. Sonucumuzu artı 1 olarak buluruz. Burada arkadaşlar kontrol ettiğimde paydası aynı olanları görüyorum. 18 bölü 15'ten 3 bölü 15'i çıkartacak. 18 bölü 15'ten 3 bölü 15 çıkartsa 15 bölü 15 kalır. Burada ise eksi 8 bölü 7'den çıkartacağım eksi 6 bölü 7'yi. O da eksi 14 bölü 7 yapar. 15'i 15'e böldüm, burası artı 1. 14'ü 7'ye böldüm, burası eksi 2. Toplarsam zıt işaretli 2'den 1 çıktı 1. Büyük 2 işareti eksi, eksi 1 olarak bulurum. Yine burada çoklu işlem olduğunu görüyorum arkadaşlar. Biraz önce yaptığım gibi parantezleri iptal ederim. Parantezleri saymam. Ve eksi 1 bölü 4 artı 1 bölü 4 var burada, toplamı 0. Eksi 1 bölü 5 artı 1 bölü 5 var, toplamı 0. Eksi 1 bölü 6 artı 1 bölü 6 var, toplamı 0. Burada 1 bölü 3 kaldı ve eksi 1 bölü 7 kaldı. Paydalar aynı değil, paydalarını eşitlerim. 7 ile burayı, 3 ile burayı genişletirsem artı 7 bölü 21, öbürü de eksi 3 bölü 21. Paydaları aynı. Artı 7 eksi 3 zıt işaretli 7'den 3 çıktı 4. Büyük 7 işaretim artı 4 bölü 21 olarak sonucumuzu bulmuş oluruz. Evet, dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Değerli öğrencilerim, YouTube kanalıma abone olup beğeni ve yorum yaparsanız sevinirim. Bu dersten sonra diğer derse geçmeden önce Okul Yazar Dijital Dershane'de kazanım testlerini ve yeni nesil testlerini çözerseniz öğrendiğiniz konuyu pekiştirmiş olursunuz. Hepinize başarılar diliyorum.